Of, hakikaten of yeter Zeynep. Temcit pilavına çevirdin konuyu aşkım ya.
Çeviririm, çeviririm, bunu çevirebilirim, bunu çeviririm. Seni şişe takıp odun ateşine çevirmediğime dua et Ozan.
Allah Allah.
Evli misin? Evlisin ya. Yani ya inan gerçekten inanamıyorum ya. Ozan Bey'imiz evliymiş ve ben bunu beş yıl sonra evlendirme dairesinde öğreniyorum. Kamera şakası gibi ya.
Ya aşkım bir tanem, güzel gözlüm, sevgilim, kalbim, hayatımın anlamı ya. Niye anlamak istemiyorsun sen ya? Ya kızım bu öyle bir evlilik değildi ki. Bu formaliteden bir evlilikti. Sen sanki evlenmişim de üstüne üç tane çocuk getirmişim gibi konuşuyorsun.
Evlilik, evlilik. Evlilik evliliktir. Evlenmiş misin, evlenmişsin. Evlilik evliliktir. Evlilik evliliktir. Ve sen bunu benden sakladın.
Ya saklamadım kızım. Allah nereden çıkar?
Allah Allah, nasıl saklamadın?
Ya saklamadım, saklamadım. Sadece sana söylemeyi unutmuşum. Bunun için de bin kere özür diledim. İstersen bin kere daha özür dilerim. Özür dilerim unutmuşum. Özür dilerim unutmuşum.
Unutmuşum, unutmuş, unutmuşum. Nasıl, nasıl, nasıl unutulabilir ya? Böyle bir şey nasıl unutabilir? Neyi unutursun Ozan? Anahtarları unutursun, ne bileyim elektrik faturasını yatırmayı unutursun. Ele, ütüyü fişte unutursun. İnsan, bir insan, insan eğer bir insansa eğer... evli olduğunu söylemeyi unutmaz. Evli olduğunu insan unutmaz, unutamaz. Yani.
Ya kızım amma büyüttük. Bu öyle bir evlilik değildi diyorum sana ya.
Büyüttün diyor ya.
Formalite diyorum, formalite. Ben Amerika'da okuyabileyim diye kız bana kıyak yaptı. Sonra ben okumaktan vazgeçince üç ay sonra boşandık.
Boşanmamışsınız işte canım.
Ya ne bileyim ben Amerika'da boşandık. Burada da bir işlem yap yapmam gerektiğini nereden bileyim ben yani?
Ozan of. Çok kızgınım Ozan, çok kızgınım.
Aşkım.
Çok kızgınım.
Ya bir sakin ol. Ne olur güzel gözlüm bebeğim. Bir tanem bak bir şey söyleyeceğim sana. Zeyno bak şimdi birazdan Justin gelecek. Kağıtlar burada, imzayı atacak ve bu konu sonsuza kadar kapanacak. Tamam mı bir tanem ha?
Bilmiyorum ben sana bir daha nasıl güvenirim hiç bilmiyorum.
Ama saçmalıyorsun ya. Hakikaten saçmalıyorsun ya. Bu kadar da olmaz ki ya. Allah Allah. Ayıp denen bir şey var ya. İkimizin de birbirimize geçmişiyle ilgili anlatmadığı bir sürü şey vardır Zeynep'ciğim yani. Olur mu öyle şey ya? Tamam bir eşeklik ettim, bir öküzlük ettim. Özür dilerim, affet, kapansın bu konu lütfen.
Hani sen bana o kızın fotoğrafını bulup getirecektin.
Buldum.
Nerede buldun? Buldun, niye getirmedin? Getirmiyorsun çünkü hiçbir şey anlattığın gibi değil. Çünkü sarmaş dolaş bir sürü fotoğrafınız var değil mi?
Hayır sevgilim, hayır. Sen temcit pilavı gibi bu konuyu sürekli önüme getirdiğin için konu bir daha açılmasın diye resmi getirmedim. Ama sizin unutacağınız yok değil mi Zeynep Hanım? Bekle. Hazırladım, merak etme sen. Nerede o kutu?
Ah.
Bu mu?
Evet o.
Kim bu köşedeki mi?
Evet evet o işte.
Ay Ozan bu çok... Tövbe estağfurullah, bu çok çirkin. Ucube gibi bir şey bu.
Oldu mu? Rahatladın mı şimdi yani?
Ay çok salaksın <laughs> Ozan. Çok salaksın yani.
Onu diyorum aşkım ben de.
Tamam o kadar değil. Kim bilir ne sırlar daha var kutunun içinde. Kim bilir?
Yok sevgilim ne sırrı, sır falan yok ya.
Kim bilir?
Bin yıllık fotoğraflar işte Allah'ın seversen. Üf.
Evet bilmiyorum artık eski karıların, eski sevgililerin, bana söylemeyi unuttun çocukların falan.
Yok aşkım yok. Unuttuğum çocuk mocuk eski karı falan yok. Bin yıllık eski fotoğraflar hepsi bu.
Hadi bakalım İnşallah.
Vallahi. Ama doğru söylüyorsun aslında. Hakikaten. Evet evet bizim güven esasına dayalı bir ilişkimiz olacaksa bütün geçmişimizi bilmemiz lazım. Doğru.
E, yalan mı?
Doğru doğru.
No, gerçekten doğru değil mi yani dediğim şey?
Hı hı. Evet doğru.
Ha biz bir çift değil miyiz hayatım? Biz bir çiftiz. Biz bir bütünüz. Birlikte bütün, o zaman birlikte bütün olmamız lazım bizim birlikte olabilmemiz için. Bunun için birbirimize açık olmamız lazım. Bunun için geçmişimizin birbirine açık olması lazım.
Doğru söylüyorsun. Geçmişimizde ikimizin de tanımadığı bir sürü insan var hayatımızda.
Evet.
Onları bile tanımamız lazım mesela.
Evet, onu demek istiyorum.
Tamam.
Evet.
Gel.
Ne yapacaksın?
Anlatacağım sana. Madem merak ediyorsun. Gel. Hazır mısın?
Sana evet.
Budur. Bu kadar basit.
Evet.
Şimdi neymiş?
Evet.
Ha bu şey. Bu üniversite fotoğrafı. Bak bunlar bizim sürekli üniversitede tak beraber takıldığımız sayfa. Bu yanımda duran Uzun Hüseyin.
Hmm.
Uzun Hüseyin derdik çünkü kolu çok uzundu. Poker oynardı. Bize pokeri de öğretti ama hile yapıyormuş hayvan. beş altı ay boyunca paramızı aldı ama sonra öğretti bize. Bu Uzun Hüseyin yanında kafası görünen Çirkin Ezgi, onun sevgilisi.
Çirkin Ezgi.
Ha çok salak bir kızdı ya. Böyle tuhaf tuhaf espriler yapardı filan. <laughs> Acayip kızdı. Onun yanında duran da Soner.
Ha.
Ondan sonra Soner, Abaza Soner derdik biz buna. Bu bizim ha çok abazaydı ama bu türlü kızlara yazdı falan ama bir türlü beceremedi hiçbir şey yani. Bunlar bizim üniversite tayfası yani. Evet bu bu benim ilkokul mezuniyet fotoğrafım. En sevdiğim fotoğraflardan biri. Bak bizim bütün sınıf burada, bizim aile de gelmiş. Bizim aile hiç böyle organizasyonları kaçırmaz.
Hmm.
Bak anneannem, bak babaannem, teyzem, Sevim teyzem. Annemi görüyorsun. Yanında dayılar dizilmiş. Yılmaz dayım, Ferit dayım, Faruk dayım, Fuat dayım hepsi yanında.
Aha, evet.
Eşleri, Sevgi, Ülkü.
Evet.
Ondan sonra Sevil, Serdar hepsi buradalar. Bak onların çocukları, yeğenler. Bizim bütün aile toplanmış. Bunlar da benim arkadaşlarım, sınıf arkadaşlarım yani.
Evet.
Bunları tanımak. Bak bu Hurşit dayı.
Hurşit dayı aslında bizim aile çok uzaktan bir akrabadır ama böyle her türlü organizasyonda kamber. Kambersiz düğün olmaz, o da gelir yani mutlaka. <laughs> Hurşit dayı.
Hı.
Ha bu da liseden fotoğrafı.
Vardır öyle ailelerde hep öyle ya.
Bak lise fotoğrafı. Çok güzel sınıf bizim bak. Ersin. Gıdilik Ersin.
Gıdılı.
<laughs> Bak fotoğraflara çıkmamış zaten. Gıdilik bir çocuktu böyle. Bir de topallar da hafif. Hayatını kararttı bütün lise hayatı boyunca.
Ama siz de çok...
<laughs> Ya bak bak bak. Şu da şu da var ya. Şu da Tuncer. Eşekçi Tuncer derdik biz buna ya. <laughs> Eşekçi. Öyle bir hikaye anlatmıştı bize, lakabı kaldı eşekçi diye bütün ömür gitti. Ana! Ana! Sünnet fotoğrafım ya. Ah ya babam. Annem. Bak bu Ferhat dayım. Haluk enişte. Serpil. Aa, rahmetli Haluk enişte. Onun kocası. Şey, aman Sevil'in karısı, kocası, aman karıştırdım.
Şey yapalım mı? Tatlım toplayalım mı? Justin gelir neredeyse.
Ya dur, aa olur mu canım? Da, daha devam ediyorum.
Dur deyince öldürüyorsun ama.
Aa, ne oldu? Ama sen de merak ediyordun hani. Hani bir bütün olmamız için bütün geçmişimi bilmemiz lazımdı. Daha bitmedi, daha dur.
Sen dalga geçiyorsun benimle.
Hiç.
Sen benimle dalga geçiyorsun.
Olur mu dalga?
Bravo.
Olur mu öyle şey ya?
Vallahi bravo. Bu konumda, bu durumda, bu cesaret, dalga geçme vallahi bravo.
Aa dur bak. Yok dalga geçmiyorum bak seyret. Bak üniversite partisi.
Dalga geçiyorsun sen benimle.
Ünivers- üniversite partisi. Vallahi geçmiyorum.
Sen benimle dalga geçiyorsun.
Ge- ha geçiyorum.
Üniversite partisi evet daha enteresan olabilir. Anlat bakayım üniversite partisini. Gözümün içine bakarak anlat ama kimin ne olduğunu.
Şimdi bu. Tamam bak bu, bu söyleyeyim bak bu Tuğçe. Kıza kötü davranmayacaksın tamam mı? Neticede eski bir mesele bu.
Eski bir mesele mi? Eski bir mesele mi?
Evet.
Yani nüfus kağıtlarında gayet yeni bir mesele gibi duruyor Ozan. Neresi eski mesele?
Hayatım kızın bir alakası yok konuyla ya. Lütfen gıcıklık yapma kıza rica ediyorum senden. Ta Amerikalardan kalkıp geliyor bir imza atmaya kız.
Gıcıklık mı? Manyak mısın sen ya? Manyak mıyım ben ya?
Ya senin...
Manyak, niye manyak manyaklar dedim? Tamam anladım. Kızın bir hatası yok. Tamam ya kötü davranmayacağım.
Yetmez. Senin sağın solun belli olmaz. Söz vermeni istiyorum benim.
Cadı mıyım ben? Süpürgeli cadı mıyım?
Aşkım bak rica ediyorum söz ver. Kız gelecek, iki saat kalacak, imzasını atıp gidecek tamam mı? Misafirimiz olacak. Gıcıklık yapmak yok. Kabul mü?
Tamam ya tamam zaten o kadar çirkin bir kızı bir de kötü davranarak ben ezemem yani.
Tamam anlaştık mı? Açıyorum kapıyı.
Tamam diyorum.
İnşallah.
Yanlış oldu galiba.
Hey.
Aa.
Merhaba, ben Justine.
Zeynep.
Justin. Hi.
Hey.
Kız serpilmişsin.
Hey.
Geçsene.
Buyur.
<laughs> Geç geç geç.
Sen geç.
Kötü davranmayacağın söz verdin ha.
Ona kötü davranmayacağıma söz verdim, sana değil.
Ulan bu fıstık olmuş be, yandık ha. Söyleyeyim mi?
Ozancığım çok değişmişsin görüşmeyeli.
Hele sen Justin, hele sen yani. <laughs>
Çirkin ördek yavrusu dedin, afet çıktı. Yabancı dedin, şakır şakır Türkçe konuşuyor. Neler unuttun daha, neler uydurdun?
Şey yani sen çok böyle akıcı Türkçe konuşunca Zeynep ona şaşırmış da onu söylüyor.
Çok, çok maşallah. Şakır şakır konuşuyorsun çünkü.
Ya.
Ozan'dan sonra bir iki koca daha Türk herhalde.
Aa, ben Türkçeyi Çocukluktan beri biliyor. Ozan söylemedi mi? Ben, benim anne Türk, babam Amerikalı. Yeah.
Aa yok, hayır hiç bahsetmedi. Kim bilir daha nelerden bahsetmedi.
<laughs> Ee, e, Justin e, neler yapıyorsun görüşmeyeli? Epey oldu. Ha? Var mı iş güç filan?
Ne yapıyor? Fotomodel falan herhalde, kolay para.
Aa, yok, yok. Ben fizik okudum. You know, Harvard University.
I know tabii ki Harvard'ın ne bileyim.
Yeah. Şimdi de çalışıyor.
Çok güzel ha.
Hı hı.
İneksin bayağı yani. <laughs>
İnek.
Ee, şey demek istedi Justin yani inek Türkçe bir deyim. Yani sen hani çok çalışkansın, çok başarılısın anlamına gelir şeyde.
Yeah.
Öyle yani sürekli yıldızlı <laughs> pekileri almak için böyle asosyal bir tiptin herhalde.
Evet, ben çok çalışkan.
Ay çok güzel. Laboratuvardan kafanı kaldırmayıp ot gibi bir yaşam.
<laughs>
Ot gibi mi?
Ot ot.
Ee, ot, ot, e, <clears throat> ot derken yani bizde ot da bir deyimdir. Böyle hani çok yoğunsun, çok çalışkansın da güncel hayatına hani sosyal hayata zamanın kalmıyor gibi.
Aa, olur mu? Ben çok aktif. Ee, Greenpeace gönüllüsü ben.
Hı hı.
Sürekli gezerim, çevre için çalışırım.
Ee, okuldaki öyle okulda takılıyorsun.
Yeah. No.
Hayır canım, hayır okula takılmıyor. Greenpeace diyor kız, Greenpeace. Ne okulu ya Allah'ım ya. Greenpeace bilmiyor musun? Hani sen bütün eylemlerini, faaliyetlerini çok seversin, hep anlatırsın Greenpeace. Hatta üyesini olmasını, üye olmak istediğin kuruluş.
Bir sussana Ozan. Bir sussana, biliyoruz herhalde Greenpeace ne? Biliyoruz, bir damlama lafa. Hep mi damlıyordu böyle?
Yeah.
Hep damlıyor muydu lafları?
Uh,
Damlama lafa.
I really don't.
Damlamak, lafa damlamak.
Hmm, okay.
Nedir?
Damdan damlamak.
Yeah, why not? I mean, yeah. <laughs> Yeah.
I mean.
Eviniz gerçekten çok güzel Ozan'cığım. Çok beğendi ben.
Çok teşekkür ederim Justin. E işte evleneceğiz diye evi de mobilyaları da değiştirdik. Böyle ileride çocuk falan olursa diye de böyle bahçeli yeşillikler içinde bir ev tuttuk. Ama tabii seninle evli çıkınca da... <laughs> Heh aşkım.
Merhaba.
Allah Allah. Üzerinde bu mu vardı senin yoksa üstünü mü değiştirdin?
Güzel.
Ha?
Garip garip konuşuyorsun, saçın boyadığını fark etmezsin. Ba- fark edeceğini tuttu. Sıkıldım, daraldım, şey yaptım, değiştirdim, ne var?
Ya kızım şu dizilerde kadınlar gibi bari Türk dizilerinde kadınlar gibi böyle topuklularla gezme evin içinde ya.
Yabancı misafirlerimiz var değil mi? Düz taban, sağlıksız. Ay, şeylerim altı geriliyor şey oldukça.
Hı. E su verecektin bize, ne oldu hani?
Ver, tabii.
Ya işte böyle. Nasıl? Aşkım benim, çok teşekkür ederim. Bir tanem benim, sağ olasın.
Canım sen. Canım.
Pardon, senin de su. <laughs> Aşkım, ya bir de cep telefonumu verir misin bana rica etsem?
Thank you.
Şu endamını görelim bir daha.
Ha, süper, harikasın.
Eğleniyorsun öyle niye? E ne yapıyoruz ya? Niye e, otursak ya?
Ne oturması canım, olur mu? Justin evimizi çok beğenmiş. Bahçeyi görmek ister belki. Gezelim mi? He?
Oh, I'd love to.
Ah ne yaptın? Görmedin.
Yeah, çok güzel olur.
Sen gör, oturalım Ozan. Ozan oturalım.
Aa olur mu canım? Gezelim, ne güzel bak bacakların da uzamış. İki dakikada süratle gezersin sen bahçeyi. <laughs> Hadi canım. Hadi, hadi kırmızı dudaklım benim. Tamam.
Ee, şey çimenlere bakacaktık.
Evet, batmaz, batmaz.
Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Ozan ben
Hadi bak.
Pardon, lavabo nerede?
<laughs> Canım çok kibar.
Evet.
Pardon lavabo.
Koridorun sonunda merdiveni çıkıyorsun.
Aha.
Karşına gelen sağdaki ilk kapı. Yani şu koridor.
Okay.
Gel ben seni götüreyim ya.
Alright.
Ne şatoda mı oturuyoruz? <laughs> Evimizi gözünde büyütüyor.
Ben bulurum. Siz hiç rahatsız olmayın.
Tabii. Sağdaki kapı. Tabii.
Neyi ne yapayım?
Sen bu kızla, sen bu kızla yatmadın mı şimdi?
Ya of Zeynep, yatmadım Zeynep, yatmadım, yatmadım, yatmadım ya.
Bağırma.
Allah Allah.
Çok güzel evlendin ama yatmadın.
Formalite evliliğiydi o sevgilim. Formalite.
Ne bileyim ben. Yaşın gençmiş. O genç gafletiyle böyle bir an abazalığınla yatmış olabilirsin.
Kızım gençtik ama zevksiz değildik herhalde. Çirkindi diyorum o zaman. Niye yatayım?
Ha güzel olsa yatardın yani.
Ya ne bileyim ben.
Ha şimdi güzel o zaman yatarsın yani.
Allah.
Cevap versene.
Hasbinallah.
Şimdi güzel demek ki yatarsın yani o zaman.
Ya saçmalama Zeynep ya.
Valla baya baya yatarsın sen şu anda o zaman güzelleşmiş kadın. Demek ki senin kriterin, tek kriterin yatmak için güzellikse o zaman yattın gitti. Hödüksün. Hödüksün.
Kızım cevap bile ver.
Sus konuşma terbiyesiz.
Şimdi biz evlenme dairesine gittik. Tabii tam evlilik işlemlerini yaparken.
Canım benim, canım sevgilim benim.
Aşkım benim.
Canım.
Bebeğim. <laughs>
Ya. <laughs> Ya Ozan benim hayatımın erkeği biliyor musun Justin?
Ne güzel. Gerçek aşkı buldu sen yani.
Ya gerçekten yani ben de onun hayatının aşkıyım. Biz birbirimiz için yaratılmışız yani.
Zeynep ne oldu kız? Aşkım mı kabardı?
Ya benim sana olan aşkım hiç sönmedi ki hayatım. Yani Ozan e, her kadının, her kadının isteyeceği türden bir erkek.
Canım benim. Şimdi...
Yani eminim her kadın Ozan gibi bir erkeği hayal ediyordur. Çok ince, çok nazik, çok düşünceli. Senin üzerine yani senin değil tabii benim yani şeyin üzerine titrer.
Wow.
İnanılmaz wow'luk bir adam gerçekten yani çok çok oturttun. Biz birbirimiz için <laughs> yaratılmışız dolayısıyla.
Really wow. Ne zamandır birliktesiniz?
Really wow. Beş sene. Beş sene, koskoca beş sene. Ya beş senede hiçbir ilişki hani hiç mi bir arıza çıkartmaz, hiç mi eskimez? Hiç mi bir pürüzlük olmaz? Hiç ilk günkü tazeliğini koruyor. İlk gün canım.
Ah.
<laughs> İlk günkü tazeliğini.
İyi misin sen?
Sen benim yanımda olursun da ben iyi olmaz mıyım?
İyi.
Hmm.
He?
Aşkım benim.
Canım.
Çok şanslısınız. Really.
Değil mi? Really, really çok şanslıyım.
Teşekkür ederim.
Ben hayatım yani dünyanın en mutlu kadınlarından biriyim gerçekten.
Evet.
Süper.
Abi bir dakika ben bakarım tatlım.
Tabii tabii.
Bakarım ben. Senin arkadaşın gelmiş nerelerden.
Ozan, sen gerçekten çok değişmiş. Ben seni böyle bilmiyor.
Wow.
Yeah.
<laughs> Ben de bilmiyordum ama değiştim ve iyi oldu herhalde ha?
Amazing.
<laughs>
Yeah.
Wow! Ozan ya!
From him?
İnanamıyorum. Yeah, from him.
Bunlar ne kızım?
Yeah. Ay hayır ya.
I can't believe it.
Of. Canım benim Zeynep, sen benim hayatımın kadınısın Ozan ya. Ozan ya.
Bu ne ya?
Pardon. Canım.
Ne oldu? Ne oldu?
Canım benim.
Aşk, kızım ben sana gül filan...
Canım. Gönderdin gönderdim dediysem gönderdim. Ah canım. Ay canım, affedersin şey yapıyorum burada ama.
No problem, no.
Wow, wow.
Pes Zeynep, pes. Vallahi inanmıyorum sana ya. Şu an bir de gül masrafı kokuyor. Hı?
Çok da, çok fena ben şey oldum, sıcakladım.
Ne yapıyorsun aşkım? on yedi derece yaptın sevgilim ya.
Çok sıcakladım ya, çok terledim, siz şey olmadın. Çok İstanbul'un bu sıcakları, bu mevsim çok fena oluyor Justin.
Ya çok fena oluyor, çok fena oluyor da yaz ortasında kış yaşatacaksın bize sevgilim.
Göğüs aramdan şey oluyor.
on yedi derece.
Of çok... Ama sen terlemedin mi? Sen terlemiyor musun?
Yok, <laughs> aslında ben biraz üşüdüm.
Ya bak.
Ay üşüdün mü canım benim? Ben senin üzerine bir şeyler getireyim
Yeah.
Ya niye üstüne bir şey getiriyorsun?
hemen.
Şu dereceyi biraz artırsana sevgilim, ne gerek var?
Sıcaktan geberdim diyorum, anlamıyor musun sevgilim? Ben hemen misafirimizin üzerine bir şey şey yapayım. Gider ayak çünkü hasta olmasın yollarda. Kaç saat yol gelebilecek. Hapşır hapşır.
Üşüdün mü gerçekten?
<laughs> Evet, biraz.
Ama sen de böyle giyinince tabii İstanbul havası üşütür tabii. <laughs> Yakışmış ama. <laughs> Wow.
Thank you. <laughs>
Al canım, al.
You're so sweet.
Hadi. Canım benim al. Al bakayım. Al, al canım benim. Sen bunu güzelce giy.
Thanks. Teşekkür çok.
Canım.
It's okay.
Şey ama okey, okey, no, okey, no, okey, no, okey.
No, no, it's okay.
Şey çünkü iyice şey yapsın.
Aa. Tamam, tamam.
Sismetsiz olursun maazallah. Bunda şey olursa diye.
Gerçekten çok teşekkür.
Tamam canım. Tamam canım benim.
İyi.
Canım çok güzel, bak ne güzel oldu şimdi ben... Ee, ben terlemiyorum, o da üşümüyor. <laughs>
Bildiğin paket ettin kız yani.
Adam akıllı giyineyip de geleymiş o zaman o da.
<laughs>
Adam akıllı giyinmiş.
İyi miyiz? Isındık mı?
Yeah, I'm fine.
I'm
Evet.
<laughs> Ben iyiyim.
fine canım benim.
Ne yapalım? Ya bir Türk kahvesi içelim.
Aa içelim.
Güzel olur, ha?
Justin bilmiyordur Türk kahvesini. Ben sana bir Türk kahvesi yapayım.
No, biliyor ben. Ozan getirmişti.
Aa, Hamza neredeyse. Ee, nasıl içersiniz?
Orta şekerli.
Seninkini biliyorum canım. Ben Justin'e soruyorum.
Süper, biliyor.
Evet, ben de onunkini söylüyorum zaten.
Biliyorsun.
Justin orta şekerli içer.
Oo, genius çünkü. Genius.
Süper.
Gerçekten gerçek bir genius. Çok, bravo ya. Benim kaç yıldır benim nasıl içtiğimi bilmezsin. Aklımda tutmuşsun, bravo.
Ne alakası var? Seninkini akılda tutmak mümkün mü? Sen zırt pırt değiştiriyorsun nasıl kahve içtiğini.
Uydurma. Uzun zamandan beri aynı şekilde <laughs> kahve içiyorum ben de. Nasıl içiyorum? Nasıl içiyorum?
Ne?
Nasıl içiyorum kahveyi?
Şekersiz.
Şekerli içiyorum. Regliyim çünkü.
Gördün mü bak gene her zamanki gibi istikrar abidesisin.
<laughs> Seviyorum seni sinirlendirmeyi. Gözlerini açınca çok yakışıklı oluyor. Benim de böyle şeyim oluyor. Libidom yükseliyor yani. Ozan sana Türk kahvesini öğretmiş ama hiç fal bakmamıştır. Ben senin falına bakacağım şimdi, o yüzden kapattırdım sana bunları.
Aa evet, olur. Çok merak ediyorum ben.
Sen fal bakmayı biliyor musun?
Evet biliyorum.
Hiç benim haberim yok böyle bir şey.
Sana daha önceden bakmamışımdır, ondan bilmiyorsundur. Ayrıca senin falın fallandı.
Ha, böyle bakılıyor bu.
Yok, ben soğudu mu soğumadı mı diye kontrol ediyorum ki soğumuş.
Ben de merak ettim vallahi. <laughs>
Oh, wow. Wow. Uzun bir yol var. Uzun bir yoldan geliyorsun. Kağıtlar, evraklar falan. Devlet kapısında senin bir işin var. Bir imza ile ilgili bir iş bu.
Onu biliyoruz zaten.
Bu imza kesinlikle atman gereken bir imza Justin.
Okay.
Kesinlikle, çünkü senin bile farkında var, farkına varmadığın bir yük var üzerinde ve bu imza üzerin, yüzünden bu yük. Bu imzayı attın, yükünden kurtuldun kızım. Ben sana söyleyeyim yani. Wow. İnanılır gibi değil ve bir Justin bir e, geri dönüş yolu daha var. Uzun bir yol. Geri dönmen gereken bir yol. Bekleyenlerin olduğu, şeylerin olduğu, yeni şeylerin kabaracağı bir yol.
Hangi yol ya?
Bir iç e, kabarıklığı, e, eğer dönmezsen, yani bir seçim yapmak zorunda kalırsan kesinlikle o yoldan gitmeyi dene.
Okay.
Hangi yoldan ya?
Buradaki yol işte, sanki baksan anlayacaksın.
Hani?
Şuradaki yol işte.
Yol mu değil kızım o balık ya. Balığa benziyor. Balık kısmet demek değil miydi ya?
Balık dayak demek.
Ne?
Balık dayak demek. E, çok büyük kavga demek. Eşek sana gelinceye kadar da şey yapmak demek. Ağzını burnunu kırmak falan anlamına gelir.
Başka bir yer imzalayacak bana Ozan?
Hoş geldin, hoş geldin imza.
Ne?
Hoş, hoş geldin, bir hoş geldin imzalı.
Niye ya?
Ee, belki imzaya ihtiyaç olur. Sonradan ta Amerikalardan gelmesin bir imza için.
Ya saçmalama aşkım ya. Tamam.
Tamam tamam. Teşekkür ederim Justin'cim. Çok sağ ol.
Okay. Ben kalkayım artık.
Tamam.
O niye ya? Aa, olur mu öyle şey canım? Hemen imzayı attım, işim bitti kalkayım. Olur mu ya? Bu akşam misafirimiz ol bizim, bizimle kal. Ha?
Çok teşekkür ama gitmem gerek. Benim kocam bekliyor.
Aa!
Hı hı. Ya.
Aa, evli misin sen?
Evet, evliyim ben. İki de çocuk var.
Aa.
Ah canım
Evet.
Ne zaman evlendin sen?
ya.
Ben duymadım ya.
Seninle boşandık. Bir sene sonra evlendi ben.
Ha, o kadar çabuk yani.
Yaradı demek ki ne?
Hı hı.
Allah'ım. E niye söylemedin ya? Sabahtan beri buradayız. Hiç ağzını açıp da evliyim demedin sen.
Ah,
Hiç ben de seni
Hı.
açılmadı.
sardım sarmadım. Canım.
Hmm.
Konu açılmadı.
Hı.
Canım benim. Görüyor musun? Çok tatlı. E gelin. Kocanla beraber gelin. E, misafirimiz olun çocukların hep beraber.
Ne gerek var ya, Allah Allah.
Çok çok teşekkür. Bu akşam olmaz çünkü biz Çırağan'da kalıyor. Charlie'nin meslektaşları geliyor. Biz onlarla yemekteyiz.
Ay canım. Afiyet olsun. Ne Charlie? E, ne iş yapıyor?
Charlie beyin cerrahı. Aha. Yeah, wow.
Wow.
<laughs>
Ay çok güzel. Duydun mu? Beyin cerrahıymış.
Duydum duydum. Beyin cerrahiymiş. İşinden başka bir şey gözü görmez ki onun.
Niye görmesin canım?
<laughs>
<laughs> Baksana kaç yıllık evliler işte. <laughs>
Charlie sınır tanımayan doktorlar.
Ne?
Hı hı.
Ne ne ne? Sınır tanımayan doktorlar. O ne öyle reklam sloganı gibi? <laughs> Kir tanımayan deterjanlar, sınır tanımayan doktorlar, annesini tanımayan oğlanlar filan.
Aa, aa, sen bilmiyor musun sınır tanımayan doktoru?
<laughs>
Siz. Sınır tanımayan doktorları bilmiyorsun.
O ne be?
Cehalet ortaya çıktı neyse. Ya sınır tanımayan doktorlar dünyanın en iyi doktorlarının bir arada bulunduğu bir yardım organizasyonu.
Aman iyi işte.
Ki genius
Süper.
Tamam, işiyle kafayı yemiş işte.
olması lazım.
Yemiş, işiyle kafayı yemiş biri işte.
Ya bayağı genius bir şey yani senin kocan.
Ne olacak? Doktor. <laughs>
Ya, yakışıklı sayılır.
Yakışıklı, yakışıklı genius, hassa...
Genius sayılır. Eskiden filmlerde oynardı.
Ne diyorsun?
Yeah.
İnanmıyorum, duyuyor musun?
Oh, Charlie, you know.
Duyuyorum, duyuyorum canım.
Ha bir de.
Aman abartacak bir şey yok. Eskilerden oyn- eskiden oynarmış filmlerde. Şimdi götü göbeği salmıştır o da canım, ne olacak?
Oh yok, yok spor yapıyor çok.
Laf. Öyle mi?
Hı?
Aha, triathloncu.
Hala Wow! Woo!
Oha.
Ya inanmıyorum kızım ya.
Yeah.
Neden söylemedin, sana bir türlü şey yaptım ben de. Bin tane niye söylemedin? Evliyim, mutluyum, böyle yakışıklı böyle şey kocam var. Her zaman bekliyorum. Justin, her zaman burada bir kapınız var.
Çok teşekkür.
Hatta siz bu iş yemeğini şey yapın, sonra alın bavullarınızı gelin. Kocanla, çocuklarına bak, çocukların orada oynarlar. Sen çocuklarınla oynarsın.
Yavaş yavaş. Tamam. Selin gel Selin.
Kocanla biz burada şey yaparız, bakarız.
Tamam tamam.
Çok teşekkür.
Tamam tamam.
Her
Hadi.
Thank you so
koşulda.
Tamam.
much.
Şey olma.
Thank you.
Tamam tamam hadi.
Not at all.
Ne tatol ne? Tatetol.
Hiç önemli değil yani. Bakarız biz ona. Woo! Ya canım bir öpeyim mi?
Şş, ne oluyoruz anlamadık ki ya.
Sen hiç geldiğinden beri öpmedim. Oh be. Justin'i de yakışıklı, yetenekli kocasının kollarına, emin kollarına gönderdik. Rahatız vallahi. Ne oldu? Eski formalite karın gidince böyle bir hüzünlendin mi?
Bak be, ne alakası var? De halimi düşünüyorum. Benden adam olmaz kızım vallahi.
Ne diyorsun be? Nereden çıktı şimdi bu?
Tabii canım. Millet doktor olmuş. Bir de üstüne sınır tanımamış. Biz yıllarca köpek gibi çalış, kıytırık şirket sahibi.
Ay salak, bundan mı bu suratın şimdi senin?
Millet millet triatloncu olmuş kızım, triatloncu. Biz on tane merdiven çıksak nefes nefese kalırız. <laughs> İşe bak.
Ay Ozan.
Tabii canım. Sana da yazık ha. Sen de benim gibi böyle beceriksiz, kendini beğenmiş, şişman, göbekli bir adamla hayatını heba ediyorsun kızım.
Hop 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 hop.
Yazık.
İki dakika dur orada. Sonuçta benim sevgilimden bahsediyoruz. O kadar da laf söyletmem yani.
Ha?
Bana bak. Nerelere baktın öyle daldın daldın. Sen benim bir tanemsin.
Ciddi mi?
Evet. Sen benim için dünyanın en başarılı, en yakışıklı, en tatlı erkeğisin.
Gerçekten mi Zeynep?
Evet. Gerçekten yine.
Aşkım.
Canım benim.